Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda A Y T Soru Bankası'nın, benim kitabımın e, diziler bölümünün ilk testiyle bulunmaktayım. Hemen başlıyorum. A N bir aritmetik dizi olmak üzere A iki artı A on iki onmuş, iki A yedi eksi A iki sekizmiş. İlk yüz terimin kaçı tam sayıdır diye soruyorum burada. Hemen yapmaya çalışalım. Ben her tarafı A iki cinsten yazabilirim. A ikiler çoğunlukta olduğu için söylüyorum. Ben biliyorum ki A on ikiyi bulmak için A ikiye ne eklerim? on tane artış eklerim. Artış miktarı. on kere arttırırsam çünkü A on iki geliyor. Aynı şekilde A yediyi bulmak için A ikiye ne eklerim? beş tane artış eklerim. Çünkü aralarındaki fark beştir. yedi ile ikinin arasındaki fark. Hemen yapmaya çalışıyorum. Yukarıda A iki var. A iki artı on D var. Yani iki tane A iki artı on D var yukarıda. Bunun cevabı on. Aşağıda burayı iki ile çarptım. iki A iki, bir tane A iki çıkarttım. A iki iki ile çarpılınca on D geldi. Bunun cevabı da sekiz. Güzel olan şey, bunları böyle çıkarsam A ikinin süper bir biçimde iki olacağı, A iki iki olduğu zaman da on D'nin ne olacağı, B altı olacağı, D'nin de üç bölü beş olacağı. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben mesela A ikiyi biliyorum. A iki bana tam sayı olanları soruyor. A üç, A dört, A beş böyle tek tek yazabilirim aslında ben. A yedi böyle gidiyor. A iki iki ise üç bölü beş ekledim. ikiye on bölü beş, on üç bölü beş oldu. Sonra on altı bölü beş oldu. üç bölü beş ekle ekle gidiyorum. on dokuz bölü beş oldu. yirmi iki bölü beş oldu. yirmi beş bölü beş oldu. Dikkatinizi çekiyorsa beş geldi. Neden bir kere daha tam sayı geldi? Çok basit bir sebebi var. O da şu. Çünkü beş tane üç bölü beş eklersem aslında üç eklemiş olurum. Tam sayı yapmış olurum. Yani A ikinin sonra beş D eklenmiş hali A yedinin, sonra beş D eklenmiş hali A on ikinin, A on yedinin, A yirmi ikinin, A yirmi yedinin vesaire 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 A doksan yedinin ilk yüz terimin kaçı tam sayıdır diye sorduğu için tam sayı olduğunu biliyorum. Burada kaç tane terim var? doksan yedi eksi iki bölü artış miktarı beş artı birdi. doksan beşi beşe böldüm. bir ile topladım. Geçtim. İkinci sorum bu. N bir pozitif tam sayı olmak üzere böyle bir eşitlik var. N kaçtır diye soruyorum. Hemen biri, iki, üçü yerine koyarak başlayacağım. biri yerine koyduğum zaman arkadaşlar eksi bir üzeri sıfırdan ne geliyordu? bir geliyor. biri burada yerine koyduğum zaman burası da bir geliyor. iki yerine koyduğum zaman burası negatif geliyor. Eksi bir. iki yerine koyduğum zaman burası üç geliyor. Eksi üç oldu. üçü yerine koyduğum zaman burası yine pozitif geliyor. Burası beş oluyor. Dikkatinizi çekiyorsa bütün tek sayılar böyle tek tek gidiyor.
Böyle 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 böyle. Ve bir yere kadar gidecek. Cevap da yirmi beş olacak. Burada da güzel olan şey şu. Sadece bir tane olsaydı cevap bir çıkacaktı. İki tane olunca cevap eksi iki çıkıyor. Dikkatinizi çekiyorsa. Üç tane olunca cevap üç çıkıyor. Dört tane olunca cevap eksi dört çıkıyor. Demek ki burada kaç tane terim var? yirmi beş tane. Çünkü hep bir artılı bir eksili olsa da kaç tane terim varsa sayısal değeri olarak o çıkıyor. yirmi beş tane olması lazım ki cevap yirmi beş gelsin. Burada yirmi beş tane terim olabilmesi için n'in yirmi beş olması lazım dersiniz, geçersiniz. Bir C N dizisi C bir eşittir A ve her n pozitif tam sayısı için C N artı bir eşittir C N eksi iki n eşitleri veriliyor. İçin B eşitleri veriliyor. Bu dizinin on terimi pozitif olduğuna göre A kaç farklı tam sayı eşit olabilir? Bunu soruyorum. Şimdi sürekli sayı çıkarta çıkarta gidiyorum. Doğru mu? Ben şunu biliyorum arkadaşlar. Ee, mesela C iki nedir? C iki eşittir C bir eksi A'dır. Ee, C bir eksi bir koydum. Niye A'sı ya? ikidir. N yerine bir koydum. C üç nedir? C iki eksi dörttür. C dört nedir? C üç eksi altıdır. Böyle gidiyor mu? Gidiyor. Nereye kadar gidiyor? İlk on terim pozitif. O zaman C on eşittir C dokuz eksi dokuz koyuyorum şu anda, on sekizdir. Hatta şuraya da C on birin C on eksi yirmi olduğunu yazmak istiyorum. Şimdi ben bunları böyle taraf tarafa toplarsam ne olur? C ikiler, C üçler, C dörtler, C dokuzlar gidecek. C on kalacak arkadaşlar. C on dediğimiz şeyde ne olacak? ikiden on sekize kadar olan sayıların, çift sayıların toplamı. C biri yazdım A eksi parantezinde, eksi iki parantezinde, bunu da iki parantezinde alırsanız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşi göreceksiniz dokuza kadar. Burası dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş. Yani C on dediğimiz şey A eksi kırk beş olur. Neden C onu bulduğumu az sonra söyleyeceğim. C on bir dediğimiz şeyde A eksi kırk beşten yirmiyi çıkarttım. A eksi altmış beş olur. Şimdi adam bundan sonra sürekli küçülüyor. Sürekli bir sayı çıkartıyorum ya. Ben ilk on terimin, sadece on terimin pozitif olduğunu biliyorsam sürekli azalan bir dizi olduğu için ilk on terim pozitiftir. Yani onuncu terim pozitiftir. Sonrakiler pozitif değildir. Yani on bir ve sonrası ya negatiftir ya sıfırdır. Ben bunu biliyorum. O zaman A eksi kırk beş kesinlikle pozitif. A eksi altmış beş negatif veya sıfır. O zaman A kırk beşten büyük, A altmış beşten küçük ama altmış beşe eşit olabilir. kırk altıdan altmış beşe kadar tamı tamına yirmi tane sayı var. Geçtim.
A N dizisi için böyle bir şey tanımlanıyor. Buna göre A on eksi A altı bölü A yedi eksi seksen bir tane A üç nedir diye soruyorum. A on n çift olduğu için altta yerine koydum. iki çarpı üç üzeri on artı bir. A altı yine altta yerine koydum. Eksi iki çarpı üç üzeri altı artı bir de eksi dağıldı. Eksi bir böyle geldi. Bölü. Geldim alt tarafa. yedi tek olduğu için yukarıda yerine koydum. üç üzeri yedi eksi iki eksi seksen bir tane. A üç dediğim şey üç tek olduğu için yukarıda yerine koydum. üç üzeri üç eksi iki. Yani yani yani. Bu birlerin gittiğini gördüm. Şu ikisini iki çarpı üç üzeri altı parantezine alsam burada üç üzeri dört kalır. Çünkü çarpımlarından üç üzeri on geliyor. Burada da bir kalır zaten. Bölü. Şu arkadaş üç üzeri dört. üç üzeri dört ile üç üzeri üçün çarpımı üstler toplanır. Üstler toplandığı zaman üç üzeri yedi olur. Yani şunlar gitti. Bu ikisinin çarpımıyla üç üzeri yedi gitti. Eksi iki artı yüz altmış ikiden alt tarafta da yüz altmış var. Şimdi güzel olan şey seksen bir eksi biri seksen olması. iki ile seksenin çarpımının da yüz altmış olması. üç üzeri altı kalıyor. İşaretliyorsunuz, geçiyorsunuz. Bir A N dizisinde üçüncü terim ve sonraki terimler kendinden önceki iki terimin çarpılması ile elde ediliyor. Mesela A yedi dediğim şey A beş ile A altının çarpımı. A bir ile A ikiyi verdiğime göre ilk elli terimin toplamı nedir diye soruyorum. Yazdım A bir, A iki, bir düzen olması lazım böyle yerlerde, böyle sorularda. O düzeni bulmaya çalışacağım arkadaşlar. A altı, A yedi, A sekiz ne kadar yazacağımı bilmediğim için bayağı bir şey yazdım. İlk iki terim bunlarmış. Üçüncü terim kendinden önceki iki terimin çarpımı. Çarptım eksi bir. Dördüncü terim bunların çarpımı bir. Beşinci terim bunların çarpımı eksi bir. Altıncı terim bunların çarpımı eksi bir. Yedinci terim bunların çarpımı bir. Sekizinci terim bunların çarpımı eksi bir. Burası da eksi bir gelecek. Dikkatinizi çekiyorsa bir eksi bir eksi bir, bir eksi bir eksi bir, bir eksi bir eksi bir diye gidiyor. Şimdi o zaman üçer üçer bakmak lazım. İlk kırk sekiz terim. Ne var ilk kırk sekiz terimde? on altı tane üçlü var. on altı tane üçlüde her bir üçlünün toplamı, toplamını soruyor çünkü. Bunların toplamı bunlar gider eksi birdir. İlk kırk sekiz terimin toplamı bu. Sonra A kırk dokuz var ve A elli var. Bunları da bakacağım şimdi. A kırk dokuz buna eşit olacak. Başa sardım çünkü. A elli de buna eşit olacak. Bunlar birbirini götürecek. bir eksi bir bunlar çöp. Demek ki cevap eksi on altı diyeceğim ve geçeceğim.
A M bu biçimde tanımlanıyor. İlk on beş terimin toplamını soruyorum. Arkadaşlar matematikte bazı bilgiler güzel. Mesela hangi bilgiler güzel? Şu bilgi güzel. bir bölü A artı bir ile bir bölü bir bölü A artı birin toplamının ne olduğunu bilmek güzel. Şimdi burası bir bölü A artı bir zaten. Orada hiçbir şey yapamam da. Burada payda eşitlesem bir bölü bir artı A bölü A. bir artı A bölü A da alttaki A yukarıya çarpım olarak gidecek. Paydalar eşit olduğu için A artı bir bölü A artı bir gelecek. Bunun cevabı bir. Bunu bilmek güzel. Bunu bilmek ne işime yarar? Bunu bilmek şu işime yarar. A bir nedir? bir bölü beş üzeri eksi yedi artı bir. A on beş nedir? bir bölü beş üzeri yedi artı bir. Bakın bu A, bakın bu bir bölü A. A iki nedir? bir bölü beş üzeri eksi altı artı bir. A on dört nedir? bir bölü beş üzeri altı artı bir. Bakın bu A, bakın bu bir bölü A. Yani şu ikisinin toplamı bir olacak. Bu ikisinin toplamı bir olacak. A üç ile A on üçün toplamı bir olacak. A dört ile A on ikinin toplamı bir olacak. A beş ile A on birin toplamı bir olacak. A altı ile A onun toplamı bir olacak. A yedi ile A dokuzun toplamı bir olacak. A sekiz tek başına kalacak. A sekiz tek başına, tam ortadaki terim tek başına kalacak. O da zaten bir bölü iki. Burası bir çıkıyor. Bir de burada var. bir bölü iki. Şimdi bu tek başına kaldı. Bunu çıkarttım. on beş terimden bir tanesi çıkarsam on dört terim var. on dört terim için her ikiliden bir tane bir geliyorsa yedi buradan geliyor. bir bölü iki buradan geliyor. yedi artı bir bölü iki işaretliyorum. Geçiyorum. Biçimde tanımlanan iki tane dizi var. Buna göre A K B K artı bir eşitliğini sağlayan K sayılarının toplamı nedir diye soruyorum ben. Şimdi arkadaşlar iki tane ihtimalim var. Çiftler tekler benim için önemli. K tekse K çiftse. K tekse A K'da K'yı yukarıda yerine koyacağım. dört K eksi bir olacak. K artı bir çift olacak. K artı bir çift olduğu için aşağıda yerine koyacağım. üç tane K artı bir artı bir olacak. En yerine K artı bir koydum. O zaman dört K eksi bir eşittir üç K artı üç artı birden üç K artı dört. O zaman K eşittir beş. beş gerçekten tek tuttu. Problem yok. K çiftse A K'da yukarıda burada yerine koyacağım. iki K artı yedi olacak.
K çift olduğu için K artı bir tek olacak. K artı bir tek olduğu için burada yerine koyacağım K artı biri. otuz iki eksi K artı bir, otuz iki eksi K eksi bir demek. Bunu karşı tarafa attım üç K. Bunu karşı tarafa attım otuz birden yediyi çıkarttım yirmi dört. K ne çıktı? sekiz. sekiz gerçekten çift mi? Çift. İkisi de tutuyor arkadaşlar. Biri beş, diğeri sekiz, toplamlarını soruyor. Geçiyorum. Sıradaki sorumda A N dizisi K doğal sayı olmak üzere A'da böyle tanımlanıyor. Yani N e, iki üzeri K'ya eşitse logaritma iki tabanında n'miş cevap, iki üzeri K eşit değilse, ikinin bir kuvveti değilse cevap sıfırmış. Şimdi iki üzeri K'yı bir yerine koyabilir misiniz arkadaşlar? Burada. K başa gelir. K çarpı logaritma iki tabanında iki K olur. Yani aslında şu A N şudur. Sözel olarak ifade ediyorum. N ikinin e, hangi kuvveti ise, hangi tam sayı kuvveti ise cevabıdır. Çünkü K doğal sayıysa cevap direkt o doğal sayı çıkacak. K doğal sayı değilse arkadaşlar cevap sıfır çıkacak. Yani aslında hangi kuvvet ise cevap o. Mesela burada A birin ben sıfır olduğunu biliyorum. Bu çünkü bir dediğim iki üzeri sıfır. A ikinin ben bir olduğunu biliyorum. A dördün ben dördün ikinin ikinci kuvveti olduğunu biliyorum. A sekizin ikinin üçüncü kuvveti olduğunu biliyorum. A on altının ikinin dördüncü kuvveti olduğunu biliyorum. Ee, yani dört. A otuz ikinin ikinin beşinci kuvveti olduğunu biliyorum. A altmış dördün ikinin altıncı kuvveti olduğunu biliyorum. Ve aradaki her şey sıfır. Her şey baştan sona. Mesela A elli beş. elli beş ikinin kuvveti değil. O yüzden cevap sıfır. Gibi. O zaman şimdi cevabın on beş çıkabilmesi için dikkatinizi çekiyorsa bunların olması lazım. Bunun olmaması lazım. Yani otuz iki en az olacak M. Ama M altmış dört olmayacak. otuz iki olabilir, otuz üç olabilir, otuz dört olabilir, otuz beş olabilir, otuz altı olabilir. Nereye kadar? altmış üçe kadar. Burada kaç sayı var? altmış üçten otuz ikiyi çıkart, bir ekle, sayı var. Dedim, bitirdim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.